XeLrıc.
Rap yapıyoruz burada, cap yok. Vazgeçmek yok, bura hep tek yön. Uyandım bir sabah, yanımdaki fake girl. Yazdıklarım umurlarında değil, içim hep burn. Yapacağım fame dedim, yıldız tek benim. Parlar genim ama geçmedi hiç beynim. Room fading, bedeller paidin ama her melodim değiştirir seyri. Herkes doğru, bir tek biz eğri. Aldım her şarkıdan feyzi. Her şarkım gösterir kalibremi. Görüyorum sanatları, nerede sevgi. Gerçekleri unutmam, karşı buna hepsi. Doğruların yanında hep tek sen. Melodiler kalbimdeki tek sevgi. Unutma bunu, full save. Hep bu da benim fame'im. Yalan gözler, yalan sözler. Desekler hep seni onu görsen. Elimde ne geçmiş ne de versler. Hiçbiri yok, elimdeki tek gözler. Un ufak olmuş sözler. Yalandan gülümsemeler ve güller. Bu da görse hemen güller. Poseidon gibi yeteneğim bir görse. Görse. No cap, bu da benim fame'im. Hayat çok filmsiz ve yürünmez işteyimsiz. Kör kuyuda bir prensin. Zıtlık seni bulur ama her zaman teksin. Anlattıklarım benim için keydi. Şimdi açıyorum cenneti var benim date'im. Yeteneğim çıkar arşa sanki Jesus baby. Kutsanmış bu beynim, kelimeler bunun faith'i. Keşiş gibi değiştirdim ben seyri. Keyif aldım her birinden, parlamadı chain'im. Gain'e odaklı benim ama geçmedi hiç pain'i. Gerçekleri dökmek hep zorladı beyni. Çünkü arkamdan vurdular hep baby. Melodiler kalbimdeki tek sevgi. Bu da benim fame'im. Yalan gözler, yalan sözler. Desekler hep seni onu görse. Elimde ne geçmiş ne de versler. Hiçbiri yok, elimdeki tek gözler. Un ufak olmuş sözler. Yalandan gülümsemeler ve güller. Bu da görse hemen güller. Poseidon gibi yeteneğim bir görse. Görse. Yalan gözler, yalan sözler. Eskisi gibi değil hiçbir şey. Geçmiş gelecek hepsi iç içe. Yaşam bağlı olmuş tek bine. Yüzlükler ve binlikler bakar tek söze. Dizdim flow'ları dip dibe. Tek hepsini bir de bana bul de. Zaman geçip unutunca vur bir Huh, yıldız gibi söner bu endişe. Benzer fame'im tek bir şey. Gözler hep teftişte. Gömdüm her şeyi tek işe. Hip hop real life, sıfır endişe, sıfır endişe. Elde yok pek bir şey. Anlar bunu pek kişi. Zor evet, biraz sık işi. Bu bizim rap işi. Lazım biraz preset. Düşme kaprise. Yalan gözler, yalan sözler. Destekler hep seni onu görse. Elimde ne geçmiş ne de versler. Hiçbiri yok elimdeki tek közle. Un ufak olmuş sözler. Yalandan gülümsemeler ve güller. Bu da görse hemen güller. Poseidon gibi yeteneğim bir görse. Görse. Yalan gözler, yalan sözler.